Üçüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tarla fıskiyesi yerine damlama sistemi kullanıldığında diyor. yüzde kırk oranında su tasarrufu sağlanıyor. Şimdi fıskiye ile sulanan tarla ve damlama sistemini vermiş. Hasan amca alanları dönüm cinsinden farklı birer doğal sayıya eşit olan tar iki tarlasından birini fıskiye, diğerini damlama sistemi kullanılacaktır. Hasan amcanın tarlalarını sulamak için harcadığı toplam suyun fıskiye sistemi, diğer yarısını ise damlama. İki tarla için eşit su kullanıyor arkadaşlar. Demek ki alanları e, bu ta, Hasan amcanın tarlanın alanları toplamı dönüm cinsinden oranlarını e, cinsinden aşağıdan hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar fıskiye ve damlama eşit alanlı olsun. Ne olsun arkadaşlar? Bir dönüm. Bu da bir dönüm. Fıskiye ile suladığı zaman arkadaşlar yüz metreküp su harcıyorsa damlamada yüzde kırk oranında kar ediyor, elde ediyor. Yani yüzde kırk tasarruf sağlıyorsa yüzde kırk yüzde altmışı ile yetiniyor demektir arkadaşlar. Yani ne yapıyordur? altmış metreküple arkadaşlar tarlayı suluyor. O zaman bunu aynı dönümü bunda altmış metreküple, bunu yüz metreküple eşit su kullandığı için arkadaşlar o zaman ekokunu alacağım. yüz ile altmışın ekoku arkadaşlar. O da ne yapar bana? üç yüzü verir. üç yüz metreküp. Demek ki iki tarla için arkadaşlar üç yüz metreküp su kullanmış. Burada bir dönümde yüz metreküp yapıyordu arkadaşlar. üç yüz bölü yüz eşittir üç. Burada da arkadaşlar üç yüz bölü altmış eşittir beş diyoruz arkadaşlar. Şimdi e, burada üç, burada beş. üç ile beşi üç dönüm, beş dönüm arkadaşlar. Topluyoruz. sekiz. İki tarla arkadaşlar burada üç dönümse burada beş dönüm tarla suluyor demektir. Bunun katları olacak. Bunun katları ne var arkadaşlar? sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki. Şıklara bakacağız arkadaşlar. Hangisi var? Bakıyorum şıklarda ne var? on altı var. Cevabımız arkadaşlar on altı diyoruz.